Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2023 model Dacia Stepway Sandero arkadaşlar. Aracımıza CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar cihazımız araçla birebir uyumlu gördüğünüz gibi. Direkt navigasyon sistemini gösteriyorum. Yandex navigasyon sistemimiz. Açık adresimizi yazdığımızda gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Bunun haricinde çoklu menümüze girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi cihazımız hızlı. Bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif durumda arkadaşlar. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Ve cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. Netflix, Spotify veya farklı uygulamalar da indirebilirsiniz. Bakın şu anda YouTube'da <coughs> istediğiniz herhangi bir videoyu, filmi rahatlıkla izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cihazımız araçla birebir uyumlu. Çok kullanışlı bir cihaz. Bakın radyo menüsü de bu şekilde. Gayet başarılı bir cihaz. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.